Şimdi hazır Prag ziyarete gelmişken böyle çok ufak bir market fiyatları göstermek istiyorum. Evet, Prag'da Penny Market'e geldik. Size fiyatları göstereceğim. Evet, salkım domatesler 80 cızık. Şöyle file domatesler var 70. Biberler 50. Bakalım şöyle. Ananas indirimdeymiş 40 cızık. Avokado 35. Burada da meyve standı var. Elmalar 50-40 aralığında. Şu Polonya'da aldığımız yoğurtların ebadında 400 gram 23,90. Şu yukarıda sosis var 25. Şöyle ton çeşitleri var. Fiyatlarına bakabilirsiniz, altındaki fiyatlar. Şunlar 45. Şunlar 30. Sütleri bulduk. 23, 23 diyebiliriz. Şurada da 27. Bu çok yüksek ihtimalle farklı bir çeşit ya ama bu ayçiçek falan değil de şu ayçiçek. Bu ayçiçek olan 26,90'mış. Şu ne yağıysa artık 49 küsür. Şurada daha farklı biber, zeytinyağı var. Zeytinyağı 199,90. Türkiye'de gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Neyse biz birim bazında bakalım. Çünkü Çekya'nın asgari ücretini bilmiyorum. Noodle'lar 11 birim. Şurada daha soslu olan çeşitleri var. Bunlar 19,90. Şöyle 1 kiloluk pirinç paketleri var. 39,90. Şöyle bir paket makarna alalım dersek şu 32 birim. Birim diyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. Şunlar da 24,90.
Mesela diyelim ki seyahate geldiniz. Şöyle atıştırmalık bir şey almak istiyorsunuz falan. Mesela şurada soslu fıstık var. 9.90 indirimdeymiş. Badem 25. Şöyle çiğ badem var. Bu 22. Daha ucuz niye? Karışık mix var. 32. Çek korunası. Bunlar da şeker. Alpro'ları karşılaştırabiliriz. Çünkü bunları Norveç videosunda da göstermiştim. Bunlar da 80 koruna. Normal sütlerde 20. Mesela ben Polonya'ya ilk geldiğimde şunlardan mecburen çok tüketiyordum. Hafta, yani bir iki hafta boyunca böyle şeyler yemek zorunda kalmıştım. Bunlar şu an böyle 90 Çek korunası gibi düşünebilirsiniz. Farklı çeşitleri var tabii ki. Şöyle gulaşlı olan var. Bu meşhur bir yemek bu arada burada. Yine salam çeşitleri. Mesela şunlar çok iğrenç geliyor bana renginden ötürü. Bunlara bakamayacağım şu an ama şöyle yavaş yavaş gezdiriyorum. Temsili bir şey söyleyebilirim. 30'lu yumurtamızın fiyatı S boy 70. Şöyle çok hızlıca şeyleri de göstereyim. Abur cubur reyonunu da göstereyim. Ben yavaş yavaş geçiyorum. Siz. Evet, Nutella. Bir diğer karşılaştırma ürünü olan Nutella'ya geldik. <laughs> 350 gramlık paketi 90 cızık. Milka'nın da yine 350 gramlık paketi 94. Hemen altında da çekirdek kahveleri görebilirsiniz. Mesela şu da Almanya üretimiymiş. Bunu bilmiyorduk. Az önce öğrendik. Müsliler 35 kron, koruna. <laughs> Şurada yine farklı bir çeşit 120. Çocuklar için olanlar var. Şu cornflakes'in 26.90.
Ha oldu ki buraya gelirken yanınızda bir şey getirmediniz. Marketten böyle atıştırmalık ve geçiştirmelik bir şeyler arıyorsunuz. 7.90. Mesela hemen şöyle karşılaştırma yapabiliriz. Şu yuvarlak olan ekmekler Polonya'da 22 groşe. Burada da 3.90. Evet, cips fiyatlarına bakabiliriz. 9.90. Şöyle yukarı doğru çıktıkça 26.90. Yine aynı şekilde 26.90. Evet, bir ara Polonya'da da market fiyatları videosu çekince göstereceğim. Persil ve Silan'ın fiyatlarını. Mesela Tide'ı ben bulamadım Polonya'da. 699. Bu nasıl bir fiyat ya Rabbi. <laughs> Persil 200. Silan da 59.90 gibi düşünebilirsiniz. Bunlar yumuşatıcı tabii ki Silanlar. Aşk yaşadığım bir ürün Biscoff. <laughs> Bisküvi hali 26.90, krema hali 69.90. Küçük mozzarella paketi 32.90. Aşağıda da böyle küçük kaşar peynirleri var. 35.90, 47.90, 39. Şöyle bir cheddar paketi var. 32.90. Çıkarken son bir kez Red Bull'a bakalım. 38.90. Diğer enerji içecekleri de 5.90. Şöyle Kinley diye bir marka var. 22.90. Şöyle ekmek üstü salam satılıyor. Bu nedir yani? Bu <laughs> nasıl bir saçmalık seviyesi? Bayağı ekmek üstü salam var ya. Ve farklı çeşitleri de var yani yumurta versiyonu falan da. Ekmeği alsak daha mantıklı değil mi ya? Neden yani? Hazır Prag'ı ziyaret ediyorken, Çekya'yı ziyaret ediyorken çok ufak bir market fiyatları göstermek istedim. Yani tamamen çok detaylı bir gösterim değildi. Ama böyle ufak ufak bir şeylerin fiyatlarına baktık. Bir fikir sahibi olduk. Bundan sonrasında Prag videomuz gelecek. Prag videosunda görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.